Ha, gel gel.
Sağ sinyalini ver.
Gel. Gel gel gel.
Üstünde S D yazan tabelalara park yapacaksın. Giren ve çıkanlara dikkat et sınavda.
Abla.
Bas debriyajına. Gel. İlk önce dubayla arasında bir metre, bir buçuk metre boşluk ver. Daha sonra bunu direkt şöyle direğin ucuna veya hafifçe kaybedebilirsin arkasında. Siyahlığı. Geriye aldım. Tam sağ. Dörtlünü de yakarsan. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız sol aynadan dördüncü dubayı görene kadar geleceğim. Sadece debriyajınla gel. Gaz vermene gerek yok. Arkada H B veya S D yazan duba bir. Gel dördüncü duba. Bundan sonra üç duba daha sayacaksın. iki, üç, gel. Ve dördüncü dubayı kapı kolunun yanında görünce durdun. Airbag yazısını iki sefer alta indir. Sağ aynanı komisyona söyle ve aşağı indirsin. Üçüncü kuralın da tampon kulağını çizgiye değene kadar. Gel. Az daha gel. Tam net nokta bu. Şimdi de tam sol yapıyorsun. Gel. Arabanın sağ burnu sağdaki duvarın hizasına gelince dur. İşim bitti. Şimdi biri aldın. Dörtlünü kapat. Sol sinyalini ver. İlk ayarladığın S D yazan duba aynanın yanına gelene kadar soluna ve sağına dikkat et. Devam et. Buraya gelince dur. S D yazan duba aynanın yanına gelene kadar çık. Sadece debriyajını ver. Çık sen. Çık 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 ve durdu. Duba yanına gelince iki tur düzelt. Sol sinyalini ver. Aynanı kontrol et. Komisyon bindikten sonra devam edebilirsin. Sağda. Eğer önünde seni etkileyen bir araba varsa orta şeride sol sinyalini ver. Buradan çıktığında kesinlikle ikiye alma. Sağ sinyalini ver. Dönerken sinyalini atarsa tazele. Evet, şöyle. Yaya geçidine geldiğinde sol sinyalini vereceksin.
Vites değiştirmeden U çekeceksin. Dardan dön. Normalde sıraya gireceksin. Çevir. Şimdilik sıraya girme. Çevir. Fazla çevir. Şu aradan girelim. Çıkanlara dikkat et. Dıştan içe gir. Sağ sinyalini ver. Geri gel. Şuradan gir. Güzel. Şimdi burada da sağ ve sol dubaları ortala. Daha sonra gireceğin yer L dördün içine gireceğiz. L dördün önündeki dubayı arka küçük kelebek camın uç kısmında gör. Devam et. En küçük kelebek camın içinde devam. Devam. En küçük kelebek camın içinde gör. Ucu al. Gördün mü? Biraz daha. En ucu aldığında durdun. Dubayı görüyor musun?
Görüyorum.
Tamam. Tam sağ yap. Geri, tam sağ ve dörtlüyü yakmayı unutma. Önce sağ aynaya bakıyorsun. Vurma riski var mı yok mu? Eğer ki dubaya vurma riski varsa hemen durdun. İki tur düzelttin. Biraz geliyorsun. Vitesi ileri alma şansın yok. Buraya bak. Durdun ve tam sağ. Sınavda dubaya vurma riski varsa ileri alma şansın yok. Burayı kurtardık. Sola baktın. Soldan dubai aynanın yanına gelene kadar. Kafanı sola çevir bak. Durdun ve iki sefer düzelttin. Geri gel. Arabanın burnu ilk ayarladığın dubayı kurtardığında da dur. Tamam. Kalma sebebin dubalara vurmak. Bire aldın. Sağ sinyalini verdin. Dörtlüyü kapattın. Sağ aynan sağdaki dubayı hafif geçince duracaksın. Ola ki fazla gittin. Biraz fazla git.
Çevir. Ön dubaya vurma riskin varsa istediğin kadar ileri geri yapabilirsin. Durdun. Hemen iki geri, iki airbag yap. Gel geriye. Dubadan uzaklaş ve dur. Bire aldın. Yeniden tam sağ. Sağ sinyalini ver. Çıkışın öndeki sarı çizginin olduğu yerden. Bir tane daha yap üçe. Bu sefer normal ayarla. Arkaya küçük kelebek camın içine al ve dur. Şimdi önce geri. Geriye avuç içiyle. Elini ters çevir ve aşağı. Dörtlünü yak. Tam sağ. Geldin. Önce buraya bakıyorsun. Vurma riski var mı yok mu? Yoksa sola geçeceğiz. Dubaları tam yerine ayarlarsan zaten tek seferde park olur. Soluna dikkat et. Kafanı sola çevir. Duba yanına gelince dur. İki tur düzelttin. Geri geldin. Arabanın burnunu kurtardığında park bitmiştir. Çıkarken de dörtlünü kapat. Sağ sinyalini ver. Aynanı kaldırtmayı unutma komisyona. Sağ aynan hafif geçince durdun ve tam sağ. Sınavda bunları bir sefer yapacaksın. So- şimdi soldan çıkıyorsun. Devam. Burada durdun ve komisyonu bindirdin. Parklar bu kadar.